Merhaba arkadaşlar, şimdi Türkiye'de ulaşım, ticaret, turizmde ikinci soru çözümündeyiz. Hazırsanız soru çözümü başlasın. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzla başlıyoruz. Bakalım ilk sorumuzda bize ne sorulmuş? Aşağıdaki geçitlerden hangisi bulunduğu bölgeler ikişerli gruplandırıldığında dışarıda kalır denilmiş. Yani bulunduğu bölgeleri tespit edeceğiz. Kalkanlı geçidi aslında Gümüşhane ile Trabzon'u birbirine bağlayan Zigana geçidi arkadaşlar. Bunu hemen bu şekilde notumuzu aldık. Zigana'nın diğer adı Kalkanlı. Ecevit geçidi Batı Karadeniz'de Kastamonu yakınlarında bir yine geçit arkadaşlar. O zaman Kalkanlı ile Ecevit'i biz Karadeniz bölgesi olarak hemen gruplandırdık. Sabuncubeli Manisa İzmir arasında yapılan bir geçit Ege bölgesi olarak alıyoruz. yetmiş beşinci yıl Selatin, Selatin Tüneli İzmir'le Aydın arasındaki bir geçit. O zaman ikisini de eşleştirdiğimiz zaman cevabımız ne kaldı? Sakal Tutan. Sakal Tutan Erzincan'la Sivas arasında, yani Doğu Anadolu bölgesini İç Anadolu bölgesine bağlayan yüksek rakımlı bir geçittir. Özellikle uzun yola giden kamyon, tırların ve otobüslerin kış döneminde zorluk çektiği önemli bir güzergahta yer alır diyoruz değerli arkadaşlarımız. Ö S Y M de sakal tutanı yine geçen sene kullanmıştı. Aşağıdaki geçitlerden hangisinde demir yolu ve karayolu birlikte kullanılır? Aslında geçitlerde biliyorsunuz karayolu kullanılır genelde. Ama öyle bir geçit bulun ki yakınlarında hem karayolu olsun hem de demir yolu olsun. Şimdi Adana ile Niğde arasında, Adana Niğde arasında ne var? Gülek geçidi var. Kop geçidi Erzurum'la Erzurum'la Bayburt arasında, Erzurum'la Bayburt arasında. Kop geçidinin diğer adı da bu arada Çimen geçididir. Çimen geçidi. Çubuk geçidi değerli arkadaşlar yine Antalya Isparta arasında, hatta şöyle söylesek Antalya ile Göller yöresi arasında. Sertavul yine hemen Taşeli Platosu'ndan İç Anadolu bölgesine Karaman'a doğru bir bağlama yapar. Taşeli Platosu'yla Karaman İç Anadolu bölgesi arasında. Zigana'ya geldiğimiz zaman diğer adı Kalkanlı'ydı. Burası da Trabzon'dan başlar. Gümüşhane'ye giderken arada bağlar. Bu arada Türkiye'de değerli arkadaşlar en uzun geçit hangisi? iki bin yirmi üç verilerinden söz ediyorum. En uzun geçit yine Trabzon'la Erzurum'u, Trabzon'la Gümüşhane'yi birbirine bağlayan Yeni Zigana, Yeni Zigana Tüneli diyeceksiniz. Şimdi bunların hangisinde hem karayolu hem demiryolu birlikte kullanılır denilmiş. O zaman diyoruz ki Cevap Gülek. Yani Adana ile Niğde arasındaki Gülek geçidinde hem karayolu var hem de demiryolu var. Aman unutmayalım, önemli bir soru tipidir. Bazen karşımıza çıkabilir testlerde. Devam. Demir yolları ile ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır denilmiş. Yanlışı bize sormuş. Bütün coğrafi bölgelerimizde demiryolu vardır denilmiş. Acaba doğru mu? Bütün coğrafi bölgelerimizde demiryolu var mı dediğim zaman bazı arkadaşlar bana hocam Doğu Karadeniz'de demiryolu yok diyorsunuz. Ama ben burada bütün coğrafi bölümlerimizde, yörelerimizde, şehirlerimizde demiyorum. Bütün coğrafi bölgelerimizde. Mesela Karadeniz'de var mı? Var. Marmara'da var mı? Var. Ege'de var mı? Var. Akdeniz'de var mı? Var. İç Anadolu'da var mı? Var. Doğu Anadolu'da var mı? Var. Güneydoğu'da var mı? Var. Böyle. Coğrafi bölge olarak var. Ama işte bölgelerin bütün bölümlerinde vardır dersem yanlış. Onun için bütün coğrafi bölgelerimizde demiryolu var mı? Var. Gayet açık ve doğru bir cümle. Daha çok maden ve ağır yük taşımacılığı yapılır. Gerçekten demiryolları evet metropollerde yolcu taşımacılığında çok çok öncelikli kullanılır. Mesela İstanbul'da Marmaray'dan söz ediyoruz ya da metro hatlarından söz ediyoruz. Ama Türkiye'deki genel anlamda demiryollarını düşündüğümüz zaman demiryolları gerçekten maden taşımacılığında, araç taşımacılığında, ağır yük taşımacılığında oldukça kullanılan bir ulaşım sistemi. En güvenilir ulaşım sistemlerindendir. Doğru, gerçekten çok güvenilir. Şöyle baktığımız zaman en güvensiz yani en riskli ulaşım sistemi karayolu. Ama demiryolu, hava yolu bunlar, deniz yolu oldukça güvenli bir ulaşım sistemidir. Bursa, Iğdır, Ardahan ve Trabzon gibi illerde demiryolu yoktur. Evet, şu anda Bursa'ya gittiğiniz zaman şehir içinde belki tramvay tipi ulaşım araçlarını görebilirsiniz ama mesela bir başka şehirden binip Bursa'ya trenle gidemezsiniz. Ya da işte Iğdır'a, Ardahan'a ya da Doğu Karadeniz'in hiçbir şehrine. Mesela Artvin, Rize, Trabzon, Giresun, Bayburt, Gümüşhane, Doğu Karadeniz'in hiçbir yerinde biz bunları göremiyoruz. Ya da Hakkari'de göremiyoruz, Şırnak'ta göremiyoruz ya da Tunceli'de göremiyoruz. Dağlık yerlerde gerçekten yok. Ama projeler var. Mesela Bursa için demiryolu projesi şu anda gündemde. Devam ettik. Antalya'daki demiryolu hızlı trene dönüşecektir denilmiş. Acaba doğru mu? Hocam doğru mu acaba? Evet, böyle bir konuşma var ama burada aslında Antalya'ya hızlı tren düşünebilirsiniz. Evet, biraz mantıklı geliyor size ama sanki Antalya'da normal bir demiryolu vardı. Ben onu hızlı trene çevireceğim. Antalya'da bulunan demiryolu hızlı trene dönüşecektir cümlesi yanlış. Antalya'da zaten demir yolu yok. Bakın Antalya şehrinde yok. Antalya bölümünde yani Burdur, Isparta oralarda var ama Antalya'da şehir olarak, il olarak, il sınırlarında demiryolu bağlantısı yoktur.
Aman dikkat, yok ki ben onu hızlı trene çevireyim. Ha, belki ileride tamamen hızlı trenle başlayabilir ama mevcutta böyle bir demir yolu zaten yok arkadaşlar. Gelsin sıradaki soru. Yukarı verilen geçitlerden hangilerinde tünel yoktur denilmiş? Hangilerinde tünel yoktur? Şimdi Nefise Akçelik nerede derseniz, Nefise Akçelik Ordu ile Fatsa'yı birbirine bağlar. Ve bu geçidin bir özelliği var. Bu geçit doğu batı doğrultulu uzanır. Geçidin her iki tarafında da deniz vardır. Normalde geçitler kıyı ile iç kesimleri birbirine bağlar. Mesela Çubuk, Sertavul değil mi? İşte Gülek. Mesela ama bu geçitte e, Fatsa, Ordu ikisi de deniz kenarında. İki tarafında da kıyı var, iki tarafında da deniz var ve doğu batı doğrultulu. Ve burası bir tüneldir. Bunu bilesiniz, tünel. Geldiğim zaman bakın Kalkanlı geçidini gördüğünüz zaman hepsini bilmek zorunda değiliz. Bakın sizin için söylüyorum, kolay olsun diye söylüyorum. Kalkanlı geçidinin diğer adı Zigana'dır. Trabzon'la Gümüşhane'yi birbirine bağlar aslında. Hatta Zigana'yı geçince Gümüşhane'den giderken Trabzon'a doğru orayı geçince rampa aşağı indiğiniz zaman bir anda atmosfer değişir. Hava değişir, bulut, sis bir anda başlar. Yani o kadar belirgin ki orayı geçince iklim şartlarının bir anda değiştiğini görebiliyorsunuz. Gidenler vardır belki. Burası da bir tüneldir yani. Ama mesela Sertavul, mesela Taşeli platosuyla, yani Mersin'in biraz daha batısında Taşeli platosuyla Anamur yakınlarında diyelim. Oradan başlar direkt nereye? İç Anadolu bölgesine doğru iner. Sertavul diyoruz. Yine Kop'a geldiğimiz zaman Erzurum'la Bayburt arasında diğer adı Çimen geçididir. Aman dikkat, bunlarda tünel yoktur. O zaman sorumuzun cevabı iki ve üç olacak arkadaşlar. Devam gelsin sıradaki sorumuz. Bakalım ne sorulmuş bize. Dünya standartlarındaki kaza sayısı ve kaybedilen yolcu sayısı verileri düşünüldüğünde aşağıda verilen ulaşım sistemlerinden hangisinin daha güvenli olduğu söylenebilir? Yani aslında mantık şu da olabilir. Taşınan toplam yolcu sayısıyla taşınan toplam yolcu sayısıyla kaza sayısı, bakın yolcu sayısıyla kaza sayısı, yani sefer başına düşen ya da her yüz sefere düşen kaza sayısı ya da her bin sefere düşen kaza sayısı ya da aylık kaza sayısına göre düşündüğümüz zaman en güvenli ulaşım sistemimiz hangisi? En güvenli ulaşım sistemi havayolu, demiryolu, karayolu, deniz yolu, transit taşımacılık. Şöyle baktığımız zaman acaba hangisi daha güvenli diyebiliriz? En güvenli acaba hangisi daha güvenli? Cevaplarınız arasında belki demiryolu da olabilir, deniz yolu da olabilir. Tabii ki cevabımız havayolu.
Neden derseniz hava yollarıyla taşınan yolcu sayısı gerçekten milyonların üzerinde. Ki bu Türkiye'de de böyle. Hem iç hatlarda hem dış hatlarda. Ama uçak kazalarının çok nadir olduğunu görüyorsunuz. Ama karayolu öyle değil ki. Karayollarına baktığımız zaman belki Türkiye'de her gün kaza var. Basına yansıyan, yansımayan, büyük daha doğrusu yani çok fazla ölümlü kazalar tabii ki yansıyor. Belki böyle yaralanmalı kazalar her zaman basına yansımayabilir ama genelde kaza sayısının en fazla olduğu ulaşım sistemi karayoludur. Ama en güvenli ulaşım sistemi havayoludur. Hocam uçak düşerse ölürüz ama. Kesin ölürüz ama düşmüyor ki. Yani bizim buradaki mantığımız kazanın olup ya da olmaması. Evet, havada olmak çok kötü bir şey. Uçak düşünce evet yani sağ kalmak zor ama düşmüyor ki. Biz ona göre hesaplıyoruz. Onun için en güvenli ulaşım sistemimiz hangisi? Şu anda dünyada da böyledir. Hava yoludur. Aman dikkat diyorum arkadaşlar. Aşağıda verilen yerlerden hangisi farklı bir turistik alana aittir? Yani dini turizm mi, işte deniz turizmi, kış turizmi mi? Buna bakacağız. Ashab-ı Keyf. Ashab-ı Keyf deyince bizim aklımıza ne gelir? Yedi uyurlar. Yedi uyurlar gelir. O da Mersin, Tarsus aklımıza gelecek. Biliyorsunuz Kıtmir diye bir köpek var. İşte üç yüz yıl sonra, üç yüz yıl boyunca işte kalmışlar falan. Bir inanış var orada. Eğer duyduysanız o zaman ben buna dini turizm diyebilirim. Ya da Halilür Rahman Gölü diyoruz. Bakın Halilür Rahman Gölü, bu da Balıklı Göl aslında Şanlıurfa'da. Akdamar Adası'na geldiğimiz zaman Akdamar Adası Van'da Akdamar Adası üzerindeki bir Ermeni kilisesi. Hatta senede bir gün muhtemelen Eylül ayının ikinci pazarına denk gelecek gibi Ermeniler için bir günde olsa serbest ayin izni tanınıyor burası. Dairül Zaferan Kilisesi, bu da Mardin'de. O zaman Ashab-ı Keyf, Halilür Rahman Gölü, Akdamar Adası ve de Dairül Zaferan Kilisesi, bunlar inanç turizmine girer. Ama Zeugma ya da Belkıs Harabeleri, Belkıs Harabeleri Gaziantep'te, burası tarihi turizm içerisinde değerlendirilebilir. Onun için biz Zeugma'yı bunların dışında tuttuk değerli arkadaşlar. Devam gelsin diğer sorumuz. Diğer sorumuzda aşağıdaki ülkelerden hangisiyle Türkiye'nin demiryolu bağlantısının aktif olduğu söylenemez? Aktif olduğu söylenemez. Bulgaristan'la demiryolu bağlantımız var mı? Var. Kapıkule'de zaten Türkiye'nin en işlek sınır kapısı ve batıya açılan, Avrupa'ya açılan en hareketli sınır kapısı Kapıkule'de zaten demiryolu var ve aktif. O zaman eledim. Yunanistan'da var mı? Evet, Yunanistan'la da aramızda demiryolu bağlantısı var. Yine Suriye ile demiryolu bağlantımız var. Mesela Çoban Bey, İslahiye, Nusaybin'de demiryolu bağlantısı Suriye ile var. Çoban Bey, bakın şöyle bir şifre yapabilirim sizin için. Çin diyebilirim.
Çobanbey, İslahiye ve Mardin Nusaybin sınır kapılarında aynı zamanda karayolunun dışında demiryolu bağlantısı da var. Savaştan dolayı kısmen kapatılıyor, açılıyor ama genelde olduğunu söylüyoruz efendim. İran'a geldiğimiz zaman mesela Van Gölü'nden karşıya geçirilen, yani Bitlis Tatvan'da feribota bindirilen vagonlar Van merkeze geçirilir. Van merkezde tekrar raylara oturtulur, bağlanır. Oradan İran'a gider. İran'a girdiği sınır kapısı hangisi? Kapıköy sınır kapısından İran'a demiryolu bağlantısı sağlanır. Ermenistan'la Akyaka sınır kapısında demiryolu bağlantımız var. Ama Ermenilerle aramızda siyasi sorunlardan dolayı normalde de zaten sınır kapılarımız kapalı. Yani karayolu noktasında da kapalı ki demiryolu noktasında da kapalı. Peki size şöyle bir şey sorsam. Türkiye'nin bütün komşularını düşündüğümüz zaman hangi komşusuyla, hangi sınır komşusuyla acaba demiryolu bağlantısı yoktur? Bakın hiç yok diyeceğim. Yani var da çalışmıyor değil. Hiç yok. İnşa edilmemiş. Türkiye Cumhuriyeti'nin komşularını düşündüğümüz zaman Gürcistan'dan başladığımız zaman dolan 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 gel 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 Hatay'a kadar nereye geldik? Yani Artvin'den başladım Hatay'a kadar sınırlardan geldiğim, Suriye sınırına kadar geldiğim zaman hangi ülkeyle demiryolu bağlantımız yok ki? Batı'yı da düşündüğümüz zaman Yunanistan, Bulgaristan'ı, bir ülkeyle demiryolu bağlantımız yok. O da Irak. Sınırlarımızda, sınır komşularımız arasında Irak'la demiryolu bağlantımız yok. Onun dışında diğer komşularımızla demiryolu bağlantımız var arkadaşlar. Güzel, devam. Sıradaki soruda Türkiye'de limanların ekonomik faaliyet türleri birbirinden farklıdır. Buna göre aşağıda verilen limanlardan hangileri maden işleme faaliyetleriyle birlikte gelişen limanlardan olduğu söylenebilir? Yani mesela bazı yerler vardır işte tarımdan dolayı gelişmiştir. Bazı yerler vardır sanayiden dolayı gelişmiştir. Bazı yerler mesela turizmden dolayı Bodrum, Alanya gibi düşünün, Marmaris gibi düşünün. Ama buradaki limanın gelişmesinin sebebi özellikle bize maden işlemeyi sormuş. Bakın maden işleme faaliyetini sormuş bana. Bandırma, Zonguldak, Samsun. Acaba bu limanların gelişiminde madenciliğinde payı var mı? Mesela Bandırma'da acaba hangi maden işlemeciliğinin payı olabilir? Tahmin edin. Marmara Denizi'nin güneyi dedim, hatırlayın. Bor işlemeciliği. Evet doğru. Zonguldak'ta demir çelik, harikayız. Demir çelik fabrikalarından dolayı. Samsun'da bakır çıkarımı yoktur ama bakır işlemeciliği vardır. Onun için bunu da aldık. Zonguldak'ta da demir çıkarımı yok. Enerji kaynağı taş kömüründen dolayı vardır. Karışmasın ama sonuçta o sanayi orada olduğu için bu limanlar Özellikle ithalatında, ihracatında olsun doğrudan gelişim sağlayabiliyor. Mesela Samsun'da biz bakır ihracatı yapıyoruz. Zonguldak yine aynı şekilde demir çelikte çok önemli bir nokta. Bandırma'da, Balıkesir Bandırma'da bor minerallerinden kaynaklı olarak gelişen limanlar arasında. O zaman sorumuzun cevabı bir, iki, üç Edirne. Devam. Gelsin sıradaki sorumuz. Sıradaki soruda aşağıdaki kayak tesislerinden hangisi tamamlandığında dünyanın en uzun pisti olma özelliğine sahip olacaktır? Türkiye'de yedi coğrafi bölge arasında yedisinde de acaba kış turizmi var mı? Soru bir. Var mı? Var. Harika. yedi bölgemizde de kış turizm tesisi var. Hocam Güneydoğu'da var mı? Var. Karacadağ tesisi. Neymiş? Karacadağ kayak tesisi. Bunu aldık. Türkiye'de en fazla turist çeken kayak pistleri hangileri? Bursa Uludağ'ı alabiliriz, değil mi? İzmit Kartepe'yi alabiliriz. İstanbul'a yakınlığıyla çok önemli. Kayseri Erciyes'i alabiliriz. Yine geldiğimizde Erzurum Palandöken'i alabiliriz. Bunlar oldukça yoğun. O zaman seçeneklere baktığımız zaman bunların birçoğu olabilirdi ama bana en uzun pisti sormuş burada. Şimdi sorumuzun asıl istediği şeye gelelim. Elazığ Hazarbaba, İzmit Kartepe, Erzincan Ergan, Trabzon Zigana, Ankara Elmadağ. Acaba hangisi? Hadi bakalım cevaplar sizden gelsin. Hangisi hangisi? Değerli arkadaşlar, en uzun piste sahip olması beklenilen kayak pistimiz hangisi? Erzincan'da, Erzincan'da Ergan tesisi diyeceksiniz. Erzincan Ergan kayak tesisi tamamlandığında dünyanın bile en uzun pistleri arasına girmesi bekleniyor. Aman diyoruz, bu bilgi sizde kalsın. Gelsin. Aşağıdaki şehirlerden hangisinde demiryolu hattı olduğu halde faaliyet göstermemektedir? Yani demiryolu inşa edilmiş ama bazı sebeplerden ötürü orada demiryolu çalışması yok. Yani demiryolu hattı çalışmıyor diyelim. Daha açık bir tabirle. Uşak, Elazığ, Van, Eskişehir, Kırklareli. Acaba hangisi? Şimdi seçeneklere baktığımız zaman Elazığ, Eskişehir, Uşak, Van, Kırklareli e, belki sizi biraz zorlayabilir ama şöyle bir şey olsun. Böyle sorularda e, zaten demiryolu hattı olmaz ki deyip eleyeceğiniz bir şehir var burada. Zaten dağlık, zaten engebeli, zaten orada demiryolu hattı kurulmaz ki deyip eleyeceğiniz bir seçenek var. Kırklareli olabilir mi? Kırklareli Yıldız Dağları bölümünde yer alan, aslında Yıldız Dağları bölümüne ait tek şehir Kırklareli. Doğru mu? Şimdi çok çok yüksek değil ama oldukça engebeli bir sahada yer alır orası. Kırklareli'de demiryolu hattı yapılmış. Hatta Kırklareli'de gar var. Ama yaklaşık otuz yıldır diyelim. Belki kırk yıla da yakın diyebiliriz. Artık orada sistem çalışmıyor. Neden? Çünkü burası biraz ana yollara sapa. Ö S Y M'nin tabiriyle Kırklareli'nin, yani Yıldız Dağları bölümünün seyrek nüfuslu olmasında bir sebep de Engebe ile birlikte ana yollara sapa. Şimdi nüfus seyrek olunca girdi, çıktı, ticaret aldı, verdi azalıyor. Dolayısıyla demir yolları da oldukça masraflı bir çalışma. Bu yüzden demir yolları Kırklareli'de uzun zamandan beri faaliyet göstermiyor. Onun için cevabımız E seçeneği. Yani hat var, evet hat var. Edirne'den oraya hat var ama oranın çalışmadığını lütfen bilelim. Evet, geldim sıradaki sorumuza arkadaşlar. Arazide engebe arttıkça aynı standarttaki karayollarının kilometre maliyeti de artmaktadır. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde verilen yerleşim birimleri arasında yapılacak yeni karayolunun kilometre maliyetinin daha fazla olması beklenir? Yani bana oldukça engebeli, oldukça sarp bir arazi bul diyor. Yani topografyası ya da jeomorfolojisi oldukça pürüzlü, dağlık bir yer bul. Konya'dan Ankara'ya gidersem, Konya'dan Ankara'ya, Şanlıurfa'dan Gaziantep'e gidersem, Samsun'dan Amasya'ya gidersem, Aydın'dan Denizli'ye gidersem, Ordu'dan Sivas'a gidersem. Hadi bakalım. Bence buldunuz cevabı. Sevgili arkadaşlar, şöyle seçeneklerimizi tamamen incelediğimiz zaman özellikle şuna dikkat ediyoruz. Bakın bir kere İç Anadolu bölgesinde bir şehir var. Orası İç Anadolu bölgesinin en doğudaki yeri ve en engebeli yeri. O şehri söylediğim zaman belki cevap çıkacak. Şimdi söylemiyorum ama İç Anadolu'da yüzde doksan arazi oldukça sade diyebiliriz. Onun için Konya Ankara arasında kilometre maliyetinin fazla olduğunu asla söyleyemeyiz. Şanlıurfa Gaziantep arasında aman ha öyle bir şey yok. Dağlar bile yok hocam, belki attım gitti. Samsun Amasya Orta Karadeniz. Orta Karadeniz'de oldukça sade bir yer şekli görebiliyoruz. Yani Karadeniz'i biz hemen tamamını dağlık diyemiyoruz. Tamam, Türkiye'nin belki en dağlık bölgesidir e, Karadeniz bölgesi ama Doğu Karadeniz'den ve Batı Karadeniz'den aslında söz ediyoruz. Orta Karadeniz'de Samsun, Ordu, Amasya, Tokat, Çorum, yani çok sade mi bir İç Anadolu'ya göre değil ama dağlık bir yerdir, çok dağlıktır diyemiyoruz. Onun için böyle bir soruda Orta Karadeniz'i gördüğünüz zaman işte tarım alanları dar, geniş, ulaşım maliyetleri fazla, az gibi mantıklarda eğer Samsun, Amasya, Tokat seçeneklerde olursa hemen engebeli demeyin, diğer seçeneklere bir bakın derim. Aydın, Denizli. Bakın burası da normal Ege bölgesi. Ama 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 az önce adını söylemeyeceğim, cevabı bulursunuz dediğimde aslında İç Anadolu bölgesinin en doğudaki şehri nereden söz ettim? Sivas'tan söz ettim. Sivas Yukarı Kızılırmak bölümü, Kızılırmak'ın da kaynağını aldığı yer oldukça dağlık bir yer. Onun için burada kilometre maliyetinin fazla olduğunu söyleyebiliriz. Hocam Ordu hani düzdü ama düz olan yerden dağlık bir yere gidiyorum. Mesela Konya düz ama Konya'dan Antalya'ya gidiyorum. E ne oldu? E Konya düz ama dağları aşmam lazım. Burada da Ordu düz ama Ordu'dan Sivas'a gittiğim zaman Kızıldağ'ı aşmam lazım. Böyle düşünün. Onun için burada daha maliyetli dediği tabii ki Ordu, Sivas arkadaşlar. Devam ve geldim son sorumuza. Aşağıdaki yerlerden hangisinde turizmin gelişmesinde karstik oluşum önemli bir yer tutar? Karstik oluşum deyince kalker, kireç, kaya tuzu, jips yani alçı taşı. Hocam alçı taşı söyleyemedim bir an. Alçı taşı, hocam jips. Karstik deyince aklıma ne gelecek? Çabuk eriyebilen malzemeler, suyunu tutamayan topraklar. Yani kimyasal çözülmenin çok hızlı olması lazım. Nereden bahsedeceğim? Akdeniz'den. Ama eğer seçeneklerde Akdeniz bölgesi yoksa ben bir yer daha alacaktım değil mi? Doğru mu? Okuyalım. Ballıca Mağarası. Bakın mağara. Tokat Ballıca Mağarası. Ürgüp Göreme. Bakın Ürgüp Göreme. Evet hocam yeraltı şehirleri var erimiş. Hayır, Ürgüp Göreme. Yeraltı şehirleri var doğru. Derinkuyu yeraltı şehri. Ama bunlar volkanik kayaçlar. Tüf bunlar. Karstik eriyebilen, volkanik mağma ile ilgili. Birbirinden ayrı şeyler. Vanadokya, Peribacaları, Başkale'de doğru mu? Bu da volkanik bir oluşum. Girlevik bir şelale. Girlevik Şelalesi Doğu Anadolu bölgesinde ünlü bir şelale. Yer şekilleriyle ilgili. Kayseri Kültepe Anadolu'ya yazının ilk geldiği yer. Asurlu tüccarların yazıyı getirdiği yer diye bilinir. Mağaralar zaten yer altındaki erime boşlukları olarak geçer. Gümüşhane Karaca Mağarası, Tokat Ballıca Mağarası, Antalya'da Karain, Beldibi, Belbaşı mağaraları ya da Mersin Silifke'ye gittiğinizde Cennet, Cehennem, Astım mağarasını görürsünüz. Ya da İstanbul'da mesela Yarımburgaz mağarasını görürsünüz. Ya da Kırklareli'ye gittiğinizde Dupnisa, Dupnisa mağarasını görürsünüz. Mağaralar aslında ne? Mağaraların Türkiye'de yüzde doksan dokuzu doğal oluşumdur. Bazı mağaralar vardır mesela, e, belki ilk çağda yaşamak için içi oyulmuştur. O da olabilir ama mağara gördüğünüz zaman kesinlikle ama kesinlikle karstik deyin ve mağaraların da dış kuvvetler tarafından oluşturulduğunu bilesiniz. Yani mağara iç kuvvetin sonucu değildir. Onlar da yeraltı sularıyla beslenen, aslında yağmurun ve kar sularının getirdiği yeraltı sularıyla oluşan doğrudan bir yer şekli. Bu dış kuvvettir ve karstiktir. Buna da dikkat diyoruz sevgili arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de ulaşım, ticaret ve turizmde ikinci soru çözümümüzü de Coğrafyanın Doktrini Soru Bankası'nda sizlerle gördük. Özellikle şu konuda aslında notlarımı aldım ama şöyle bakayım isterseniz. Bakın arkadaşlar demişler ki hocam bu seneki soru bankanızda güncellik ne kadar demişler. Bunu sormuşlar. Arkadaşlar bu seneki soru bankamızın tamamı güncel. Geçen sene de günceldi. Ondan önceki sene de günceldi. Coğrafyada güncel olmayan bir soru bankasıyla asla yol alamazsınız. Ancak şu var. TÜİK verileri bugün olmuş. Bakın Ya neredeyse Haziran'a geldik. Bugün olmuş, hala daha verilmeyen TÜİK verileri var. Onun için hiçbir coğrafya kitabı, ama bakın hiçbir coğrafya kitabı yüzde yüz güncel olamaz. Biz de bu yüzden bu zorlukları yaşamayalım diye TÜİK verilerini sonradan vereceğiz planlamasıyla kitabın içerisine çok fazla TÜİK verisi katmıyoruz. Peki hocam son veriler? Son verileri son derste göreceğiz biliyorsunuz. Onun için kitabımız oldukça güncel, bilginiz olsun. Güncel olmayan TÜİK'te değişen noktalar olmuşsa da orada ne yapıyoruz arkadaşlar? Zaten soru çözerken de söylüyoruz. Zaten sizler de TÜİK verilerinde onları görüyorsunuz. Bilginiz olsun. O zaman diğer konumuzla görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.